Selamlar dostlar, hoş geldiniz. Bu seride ilk bölümümüzde nasıl Aternos sunucusu açarsınız onu göstereceğiz. İlk önce Aternos hesabı lazım bizim için. Aternos da aşağıda verdiğim linkte Aternos'ta kaydolduktan sonra buradan oluştura tıklıyoruz. Sizin burada sunucular gözükmeyecektir. Siz buradan oluştura tıklayıp ilk sunucunuzu oluşturacaksınız. Buradan Java sürümü seçeceğiz. Buradan sunucu ismimizi belirleyeceğiz. Burada ne yapalım? Survival sunucumuzun ismi ne olsun? Survival. Survival abdue yaptık. Sonra oluşturuyoruz. Tabii bir şey yok burada. Oluşturuyoruz sunucumuzu. Sunucumuz oluştu. Burada yapmamız gereken ayarlar var. Ayarlar yaptıktan sonra pluginimizi yükleyeceğiz. Plugin yüklemeyi göstereceğim sizlere. Plugin yükledikten sonra yavaş yavaş serimize devam edeceğiz. Her gün video ata ata. Buradan gelip IP'mizi belirledik. Bu arada IP değiştirmek istiyorsanız bundan sonraki bir günde bir video gelecek. O videoda aslında öyle bir videom var da o videoda nasıl IP değiştireceksiniz zaten sonra kendi IP'nizi yapacaksınız. İşte survival nokta nokta aternos değil de başka bir uzantılı nasıl domain oluşturacaksınız. O videoda çekmiştim önceden, özel aldım o videoyu da bu videodan sonra hemen yayınlayacağım. Ama şöyle bir sorun var. Bazı arkadaşlar domain alamıyormuş. Arkadaşlar VPN açtıktan sonra domain alabilirsiniz. VPN açın ve tekrar deneyin. Hesap oluştururken de Google'la giriş yapın. Hani mail'e giriş yapamazsınız. Yani öyle kayıt denedim olmuyor. Sadece Google'la kayıt yaparsanız olur. Unutmayın ve VPN'le giriş yapın. Domain almak istiyorsanız. O videoda hemen sağ üstte karttan izleyerek o videoyu da kendinize ait domain yapabilirsiniz. Buradan gelip ayarlara sunucumuzun ayarlarını yapacağız. Buradan domainler anlatmıştım. Bir sonraki videoda onu izleyebilirsiniz. Nasıl domain yapabilirsiniz. Hemen gelip buradan oyuncu sayımızı buradan oyun modumuzu, zorluğumuzu, kendinizde white arkadaşlar sadece sizin eklediğiniz kişiler sunucuya katılabilir. Bu kapalı olsun. Korsan orijinal olmayan bunu mutlaka ama mutlaka açın. Çünkü premium hesabınız yoksa sunucuya giremezsiniz. PvP açık kalsın, uçmak açık kalsın. Komut blokları kapatabilirsiniz, açabilirsiniz, size kalmış. Hayvanlara tıklar, köylüler nedir? Bunlar açık kalsın. Varsayılan oyun modunda kalma zorunlu. Bunu açın. Çünkü oyuncular her zaman survival şekilde olsun. Doğuş koruması işte siz sunucuya kalktıktan sonra sunucuda ne kadar protection yani korumanız olsun. Bunu ayarlayabilirsiniz. Kaynak paketi getirme yani sunucuya bir ekstra resource pack yani texture pack eklediyseniz bunu aktif ediyorsunuz. Ve kaynak paketinize burada linkini yapıştırarak kaynak paketinizi ekliyorsunuz arkadaşlar. Buradan zaman Java otomatik bunlar ayarlı gelecek. Bunlara karışmanıza gerek yok. Konsolumuz arkadaşlar burada sunucuya konum göndermek için. Şu an sunucumuz açık değil. Buraya komut gönderiyoruz buradan. Günlük ise sunucunuzda plugininize hata varsa buradan görebilirsiniz. Oyuncular, sunucudaki oyuncular Buradan en önemli bölüme geliyoruz. Yazılım. Survival'ımızı hangi yazılıma kuracağız? Onu göstereyim sizlere. Survival'ımız arkadaşlar Paper Bucket ile kuracağız, hazırlayacağız. En son sürüm anlattığım gibi en son sürümde survival paketimizi yapacağız. Buradan Paper'imizin son sürümü kuruyoruz ve buradan hemen kurduktan sonra arkadaşlar eklentiler bölümümüz geliyor. Eklentilerde hemen eklenti ekleme göstereyim. Eklentiler arkadaşlar bizim survival paketimize ekleyeceğimiz oyuncuların kullanacağı eklentiler diyelim. Hani görmüşsünüzdür survival sunucusunda menü, NPC'ler ya menüler falan tıkladığımızda oradan buraya ışınlıyor ya. Hepsini buradaki eklentiler menüsüne alacağız. Yükleyeceğimiz ilk eklenti essentialsx. Bu bizim admin eklentimiz. Bu olmazsa birçok şey eksik olur sunucumuza. Yani TP daha çok eklenti şey, biz kullanacağımız komutların kısa halleri ya da ekstra eklenen özellikler ki bunların hepsini essentialsx.net'ten görebilirsiniz hangi komutlar eklediğini sunucumuza. Şöyle wiki'ye basalım. 130 command arkadaşlar, tam 130 tane komut ekliyor sunucumuza. Buradan command'a geliyoruz. Buradan ekleyici gördüğünüz tüm komutları görebiliyorsunuz. Şöyle sağ tarafta da komutlar hepsi bulunuyor. Neler eklendi, hangi komutlar eklendiğini, plugin'in hangi komutlar eklediğini buradan görebilirsiniz. Aşağıda linki bıraktım. İnceleyebilirsiniz. Bizim için en önemli olanları zaten ben anlatacağım ileriki videolarda. Bunun için abone olmayı ve like atmayı unutmayın kesinlikle. Şöyle hemen ekleyelim. Şöyle indirdiğimizden son sürümü sunucumuza eklenmiş olacaktır. Dosyalarımızda dünyamızı, pluginlerimizi buradan her şeyi görebiliriz. Sigorta ayarlarımızı, her şeyi buradan halledeceğiz arkadaşlar. Şu anda edeceğimiz bir şey yok çünkü şu an sunucu tanıtımı gösteriyorum. İleriki zamanlarda hepsini teker teker ayarlarda göstereceğim. Dünyamız bu bizim dünyamız. Bunlara isterseniz kendi dünyanızı ekleyebilirsiniz. İsterseniz de lobinizi veya başka bir dünya olur ekleyebilirsiniz. Ama biz şu an eklemeyeceğiz. Hepsini teker teker ileriki videolarda göstereceğim. Baş yapıyoruz. Evla kabul ediyoruz ve sunucumuz açılıyor arkadaşlar. Yani bildirime gerek yok. Buradan Minecraft'a girip sizlere sunucunun çalıştığını da göstereyim. Essentials pluginimize deneyelim. Yet gelmiş. Burada sunucumuzu açtıktan sonra bu IP'yi kopyalayıp sunucu ekle kısmından sunucumuzu ekleyip bağlanabilirsiniz. Arkadaşlar şu an yurtta olduğum için yapamıyorum çünkü şu an Minecraft'ta güncelleme geldi. Güncelleme yapmam gerekiyor.
O yüzden de kendi mobil internetime bağlıyım. Şu anda tamam, ancak videoyu durduktan sonra her şeyi halledip tekrardan serimize devam edeceğiz. Bundan sonraki ise yetki vermek olacak videomuz konusu. Nasıl yetki verebilirsiniz oyuncularınıza. Hani Aternos bu kadardı. Hani tabi biliyorsunuz, beni takip edenler biliyor tabi Aternos'un nasıl çalıştığını, nasıl işlediğini. Daha çok bu paketini ilk kez izleyecek arkadaşlar için anlatıyorum. Şu an gördüğünüz gibi hiçbir şey girilmiyor internetin kötülüğünden dolayı. Videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like, abone olmayı unutmayın çünkü bu seriye devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.